Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde Hazreti Ebû Bekir Es-Sıddık'ın Hazreti Peygamber Efendimiz vefat ettiği günkü hutbesini okuyup anlamaya çalışacağız. Arkadaşlar hutbemize geçmeden önce bakınız buradaki hutbenin bazı kelimeleri var. Bu kelimelerine de bakmakta fayda var. Ben kelimeleri gösterdikten sonra metnimizi tercümeye, metnimizi okuyup anlamaya geçiyorum. Hutbetü Ebi Bekir Sıddık'ı, Hazreti Ebu Bekir'in hutbesi. Ne zaman? Yevme kabdir Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber vefat ettiği gün, Hazreti Peygamber'in vefat ettiği günkü Hazreti Ebu Bekir'in hutbesi şeklinde anlayabiliriz arkadaşlar. Dahale, girdi Ebu Bekir Sıddık'ı, Ebu Bekir Sıddık, ben buna Hazreti Ebu Bekir diyeceğim artık. Radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Nereye girdi? Alen Nebiyi, peygamberin yanına girdi. Ve hüve o müseccen bisevbi. Arkadaşlar müseccen bisevbi burada kefenlenmiş bir halde şeklinde anlam vereceğim. Secca bisevbin fiiline baktığımızda bir şeyi elbiseyle kaplamak, elbiseyle efendim örtmek anlamına geliyor. Hazreti Peygamber kefenliyken Hazreti Ebu Bekir onun yanına girdi. Şurada fekuşife anhu es-sevbü şeklinde okuyabilirim burayı. Ama buradaki hutbe metninin bazı rivayetlerinde de keşefe diyor arkadaşlar. Fekeşefe anhu es-sevbe, elbiseyi ondan ne yaptı? E, çıkardı şeklinde anlayabiliriz ya da onun örtüsünü kaldırdı diyelim arkadaşlar. Üzerinden örtüsünü kaldırdı ve gale şöyle dedi. Tabi bu eylemleri yapan Hazreti Ebu Bekir'dir. Bi ebi ente ve ummi. Bu arkadaşlar bir kalıp ifade gibi anlayabiliriz. Bir yemin ifadesidir. Ee, annem babam e, yemin gibi düşünebiliriz arkadaşlar. E, takdir ifadesi olarak ben bunu anlamak, e, ifade etmek istiyorum. E, annem babam sana ve e, feda olsun demek arkadaşlar. Tıbde hayyen, canlıyken güzeldin ve tıpta yine güzelsin meyyiten, ölüyken. Dolayısıyla canlıyken güzel olduğun gibi ölüyken de güzelsin. Ve in kata'a, kesildi, limevtike, senin ölümün nedeniyle. Ne kesildi? Ma şey kesildi. Bakın bu ism mevsul. E, lem yenkadi' kesilmemişti. Yani kesilmeyen şey kesildi. Limevti ahadi, limevti ahadin, E, minel enbiyai, peygamberlerden herhangi birinin ölümü nedeniyle kesilmeyen şey efendim senin ölümün nedeniyle kesildi. Buradaki bakın arkadaşlar minel nübüvve, buradaki manın beyaniyesidir. Yani bu şeyin de nübüvvet olduğu buradan anlaşılıyor. Dolayısıyla e, peygamberlerden herhangi birinin ölümü nedeniyle kesilmeyen nübüvvet senin ölümün nedeniyle artık kesildi diyoruz. Fa'adumte, efendim azametlisin, azametli oldun. Ani sıfatı, burada sıfatlardan e, uzak bir şekilde azametli oldun. Bunu arkadaşlar sen e, vasfedilemeyecek kadar azametlisin. Yani seni herhangi bir sıfatla ifade etmeye gerek yok. Sen zaten büyüksün gibi anlayabiliriz. Ve celelte, sen yüce oldun ya da yüceydin. Anil beka, anil bukai, ağlamaktan uzak bir şekilde. Dolayısıyla sen ağlanamayacak kadar da yücesin. Yani gibi anlayabiliriz. Sen o kadar yücesin ki sana ağlamaya gerek yok. Sen bütün bunların üzerindesin gibi arkadaşlar anlıyoruz. Ve hasaste, sen özel oldun. Hatta sırte oldun e, meslaten. Arkadaşlar teselli kaynağı. Sen teselli kaynağı olacak kadar da özeldin, özel birisiydin gibi anlayabiliriz. Ve amemte, sen avamdan, halktan biri oldun. Hatta sırna sevaen, biz eşit olacak kadar halktan biri oldun ee, dedik ve devam edelim arkadaşlar. Velevla enne mevteke, senin ölümün olmasaydı. Ne olmasaydı arkadaşlar? Senin ölümün olmasaydı. Ne olmasaydı? Bakın kâne ihtiyaran minke, senin bir tercihin. Ölümün senin bir tercihin olmasaydı. Burası arkadaşlar kesra değil damme olacak. O yüzden biz de damme okuyacağız. Lecuduna li mevtike bin nufusi. Senin ölümün nedeniyle biz arkadaşlar kendimizi feda ederdik. Yani bunu ben şöyle de anlıyorum. Bir başkası senin ölümüne sebep olmuş olsaydı biz bunun için kendimizi feda etmeye hazırdık gibi anlayabiliriz arkadaşlar. Senin için canlarımızı verirdik gibi anlayabiliyoruz. Devam edelim. Velevla enneke neheyte anil bukai.
Evet, sen bizi yasaklamasaydın, nehyetmeseydin. Neden nehyettiniz arkadaşlar? Hemen onu da ifade edelim. Ağlamadan. Bakın burada bukai dedik. Sen bizi ağlamaktan yasaklamasaydın. Le enfedna aleyke ma eşşuuni. Le enfedna aleyke. Sana böyle akıtırdık. Ee, neyi akıtırdık arkadaşlar? Ma eşşuuni. Gözyaşlarım, gözyaşlarını. Gözyaşlarını sana akıtırdık. Ben buraya gözyaşlarının son damlasına kadar akıtırdık şeklinde anlayabiliyorum. Sözlüğe baktığımızda şuradaki şuun kelimesi gözyaşı kanalları anlamına geliyor. Gözyaşlarının kanallarının suyunu, gözyaşı kanalları suyunu. Yani gözyaşlarımızı son damlasına kadar sana akıtırdık şeklinde anlayabiliriz arkadaşlar. Evet. فَاَمَّا مَا لَا نَسْتَدِيعُ نَفَيْهُ عَنَّا. فَاَمَّا ma. Bakın arkadaşlar şuradaki ma yine bir isim mevsuldür. Şeye gelince nedir bu şey? İsim mevsullerden sonra sıla cümlesi gelir malumunuz. La nestadi'u. Biz yapamıyoruz. Neyi yapamıyoruz? Nefeyhu anna. O şeyi kendimizden uzaklaştıramıyoruz. Yani nefyetmeyi, uzaklaştırma yapamıyoruz. Dolayısıyla kendimizden uzaklaştıramadığımız şeye gelince nedir bu? Fekemedün. Üzüntüdür ve idnafun, perişanlıktır. Üzüntü ve perişanlıktır. Şimdi nasıl üzüntü ve perişanlık? Hemen buna bir sıfat geliyor. Yetehalifani. Şimdi burada arkadaşlar tahalefe fiiline Arapçada baktığımızda bu fiilin e, birbirine zıt olduğu anlamını görmekteyiz. Birbirine uymadı, zıt oldu. Şimdi birbiriyle uyum sağlamıyor. Şimdi bu nedir? Bakın bir kemet var, burada bir üzüntü var, bir de idnaf dediğimiz perişanlık var. Ve devamında bu metinde yebrahan yazmış ama burada diğer metinde la yebrahan ya da başka bir metinde la yebrahan olarak geçiyor. Biz la yebrahani'yi tercih edeceğiz. Şimdi la yebrahan arkadaşlar gitmedi, yok olmadı, devam ediyor gibi anlama gelmekte. Şimdi e, tehalefa, e, tehalefe ya da yetehalefani, bu da e, birbirine zıt hareket ediyor. Birbirine muhafe, muhalefete düşüyor ama yok olmuyor. Ben bunu şöyle anlıyorum.
Bir şurada tehalefe fiilinden bir diğeri ortaya çıkıyor. Sonra baş, bir diğeri ortaya çıkıyor. Bir hüzün ortaya çıkıyor. Bir perişanlık ortaya çıkıyor. La yebrahan ama gitmiyor. Bunlar bir böyle birbiri ardına ortaya çıkıyor. Dolayısıyla birbiri ardına ortaya çıkıp ama bitmeyen bir hüzün ve perişanlıktır bizim kendimizden e, alıkoyamadığımız şey ya da kendimizden engelleyemediğimiz, uzaklaştıramadığımız şey şeklinde anlayabiliyoruz. Evet, devam edelim değerli arkadaşlar. Allahümme, Allah'ım, fe ebliğhu anna, ona fe ebliğhu, ona ulaştır. Bakın ne ulaştır? Anna bizden ulaştır, esselame selam ulaştır. Ona bizden selam ulaştır. Yani ona bizden selam söyle. Uzkürna, bizi an, ya Muhammedü, ey Muhammed bizi an, inde rabbike, Rabbinin yanında bizi de an diyebiliriz. Bizden bahset de diyebiliriz. Ve lenekün olalım, min balike, senin aklında olalım. Bal burada akıl anlamındadır. Felevla, bakın felevlaya olmasaydı diyorum. Ma ol şey ki hallefte, sen bıraktın, geriye bıraktın. Mine sekineti, e, arkadaşlar sakinlik ya da sükunet şeklinde anlayabiliriz. Senin geriye bırakmış olduğun sükunet olmasaydı lem nuqim lima hallefte minel vahşeti. Burada egame arkadaşlar e, ayağa e, kaldırdı gibi anlamlara gelir. Egame fiilindendir zaten. Ayağa kalktı, ayağa kaldırdı. Burada şöyle anlıyoruz, anlayabiliriz. Lem nuqim, biz ayağa kalkamazdık. Lime, lima hallefte, senin efendim geriye bıraktığın şey nedeniyle diyebilirim. Nedir bu şey? Minel vahşeti, yalnızlık demek. Dolayısıyla senin geriye bırakmış olduğun yalnızlığı biz taşıyamazdık gibi anlayabiliyorum burayı. Ya da senin geriye bırakmış olduğun yalnızlığa biz tahammül edemezdik şeklinde anlamamız yine mümkündür. Devam ediyoruz arkadaşlar. Allahümme, Allah'ım, ebliğ, ulaştır, nebiyyena, peygamberine, anna, yine bizden ulaştır. Buna arkadaşlar burada bir selamen takdir edebiliriz. Selamen kelimesini ya da esselame şeklinde anlayabiliriz. Şurada olduğu gibi bakınız. Burada olduğu gibi Allah'ım e, nebiyine, peygamberine bizden efendim selam söyle. Tekrar ifade etmiş olalım. Tabi bazı metinlerde e, bu Allahümme ebligh nebiyyena anna e, görüyoruz arkadaşlar. Hatta bunu göremiyoruz, onu söyleyeceğim. Bazı rivayetlerde göremiyoruz. Devam edelim. Vehfez, koru. Kim? Hu, tabi onu koru yani. Peygamberi koru. Fina, aramızda onu koru. Yani o aramızda onu yaşatmaya devam et gibi anlayabiliriz arkadaşlar. Sümme sonra harace çıktı. İlennas, insanlara çıktı. Yani insanların yanına gitti. Ve hum, o insanlar da fi şeddadi gamaratihim, böyle oldukça gamarat üzüntü demek arkadaşlar, huzursuzluk demek. Tabi cemidir. Onlar oldukça üzüntülü bir haldeyken ya da oldukça tedirgin bir haldeyken yanlarına gitti. Başka ne haldeler? Ve azimi sekeratihim, böyle sekerat arkadaşlar şaşırmış haldeler. Yine onların şaşırmışlıklarının böyle büyük olduğu bir halde. Yani çok şaşkın bir vaziyette ve oldukça üzgün bir haldeyken insanların yanına gitti. Fehatebe hutbeten gâle fîhâ. Fehatebe bir hutbeten bir hutbe okudu. Gâle fîhâ, içerisinde şunu dedi. İçerisinde şunları ifade etti, bir hutbe irad etti diyebilirim arkadaşlar. Devam ediyorum. Ya eyyühennâsü, ey insanlar. Men kâne ya'budu Muhammeden. Men kim? Kâne ya'budu. İbadet ediyor Muhammeden, Muhammed'e. Burada tapıyor diyelim arkadaşlar. Kim Muhammed'e tapıyorsa fe inne Muhammeden, Muhammed kesinlikle Muhammed katmate ölmüştür. Ve men kâne, kim de bakınız ya'budullâhe, Allah'a tapıyorsa fe innallâhe, Allah hayyun, canlıdır, la yemutu, ölmeyecektir. Allah canlı ve ölmez şeklinde bunu anlayabiliyorum arkadaşlar. Devam edelim. İnnallâhe, Allah takaddeme ileyküm, size sunmuştur fi emrihi, emrini size sunmuştur. Emrini size açıklamıştır. Sunmuştur diyebilirim arkadaşlar. Ee, emrini size bildirmiştir diyebilirim buraya. Fela teda'u ceza'an, üzüntü nedeniyle onu bırakmayınız. Yani o dediğimiz şey, o Allah'ın emrini terk etmeyiniz. İnnallâhe, Allah kat ihtara, seçti. Linebiyyihi, peygamberini seçti. Neye? Ma'indehu, kendi yanındaki şeye seçti. Ala ma'indekum, sizin yanındaki, yani sizin yanınızdaki şeye. Şimdi bunu şöyle de anlayalım arkadaşlar. Allah kendi yanı peygamberini Kendi yanındakine tercih etti. Sizin yanınızdaki şeye değil de kendi yanındakine tercih etti. Ya da şüphesiz ki Allah peygamberi için kendi yanındakini sizin yanın, yanınızdakine tercih etti şeklinde anlayabiliyoruz burayı. Ve kabadahu, onu vefat ettirdi. İlâ sevabihi, kendi sevabına diyebiliriz arkadaşlar. E, ya da efendim kendi yanındaki sevaba e, yönelik onu da vefat ettirdi şeklinde anlayabiliriz. Ve hallefe, yine size bıraktı fiküm, size bıraktı. Allah bıraktı tabi. Kitabehu, kendi kitabını ve sünnete nebiyyihi, peygamberinin de sünnetini size bıraktı. Femen ehade bihima, kim o ikisine tutunursa arkadaşlar, arafe, bilmiş olur. Ben burada şöyle de ifade edelim burayı. Ne yapacağını bilir. Vemen ferraka beynehuma, kim de o ikisini ayırırsa enkera, inkar etmiş olur. Devam edelim. Şu ayeti okumuş. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Efendim şuraya kadar tabii ki iman edenler ifademiz arkadaşlar. Ya eyyühellezine amenu kûnü, olunuz kavvamine minel kısti, böyle adaleti ayakta tutanlar olunuz. Yani arkadaşlar ey iman edenler e, adaleti yerine getiriniz şeklinde ayetimizi anlayabiliyoruz. Devam edelim. Ve la yeşgalenneküm, sizi meşgul etmesin. Kim etmesin? Eşşeytanu, şeytan. Neyle? Bir mevti nebiyyiküm, peygamberinizin ölümüyle şeytan sizi meşgul etmesin. Başka ne yapmasın? Bakın. Ve la yeftinenneküm annebiyyiküm, burada sizi ayırmasın, saptırmasın. Annebiyyiküm, peygamberinizden, peygamberinizden sizi de saptırmasın. Feacilu, acele ediniz. Billezi, şeyde. Nasıl şey? Tu'cizunehu, siz onu aciz bırakıyorsunuz. Tabii kimi? Şeytanı. Dolayısıyla şeytanı aciz bırakacağınız şeylerde acele ediniz. Yani arkadaşlar şeytanı, şeytanı aciz bırakacak e, işlerle uğraşınız gibi anlayabiliriz. Efendim devam edelim. Vela testanziruhu, şeytanı beklemeyiniz. Fel e, Feyelhaka bikum. Yoksa o size yetişir. Ya da bunu eğer şeytanı beklerseniz yok o size yetişir, o sizi yakalar şeklinde anlayabiliriz ee, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Peygamber Efendimizin vefat ettiği gün Hazreti Ebu Bekir e, radıyallahu anh'ın irad etmiş e, olduğu hutbe değerli arkadaşlar böyle idi, bu şekildedir. Umarım Arapça gelişmenize e, katkı sunmuştur ya da sunacaktır. Ben dersi burada bitiriyorum. E, hepinize başarılar diliyorum.